Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanaldaki ikinci Hot Wheels tanıtım videomu çekiyorum. Önceki videomda Toyota Supra, tam hatırlamıyorum ismini, kusura bakmayın. Hatta şurada olması lazım. 2021 Toyota Supra'yı tanıtmıştım. Gayet güzel bir araba. Hani bulabiliyorsanız kesinlikle alın. Ama bugünün konusu farklı tabii ki de. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'ye ilk geldiği zaman direkt şansa, hani nasıl bulduğumu ben de hatırlamıyorum. Direkt şansa bulduğum çok güzel bir arabayı size tanıtacağım. <clears throat> Arabamız gerçekten güzel bir araba. Şöyle gösterelim size. Hatta şöyle de güzel kutu tasarımını gösterelim. Kutusu gayet güzel duruyor. Hani bir silver seri için çok güzel bir kutu tasarımı. Zaten normal olarak kutusu uzun. Regular seriler gibi değil. Ondan sonra arabanın yan görünümü, jantlar bence arabaya gayet güzel gitmiş. Şu arabanın renk tonları ve siyah olması gayet güzel. Üstten görünümünde zaten bir şey yok. Normal Hot Wheels, BMW şeyi. Ön tarafında siz göremiyorsunuz ama far detayları var. Hani farları direkt yuvarlak yuvarlak, ikisinde de kutunun üstünde gösterildiği gibi tıpatıp aynısını yapmışlar. Bir de BMW logosu da koymuşlar. Hani bu gerçekten güzel bir detay. Ondan sonra şu şekilde arka tarafını bakın. Yine aynı şekilde yapmışlar. Ve BMW logosu da var. Bence gayet güzel bir araba. Bu set birkaç ay olması gerekiyor. Birkaç ay önce gelmişti Türkiye'ye ve ben ilk geldiği zaman aldım Türkiye'ye. Çok güzel bir şeydi bu. Yani araba bu şekilde. Arabaya açıkçası benim için 10 üzerinden 8. Gayet güzel. Tek eksiği yani camları çok karanlık. İçini biraz daha dizaynını görebilseydik benim için çok daha iyi olurdu. Çünkü ben biraz daha ayrıntıyı seviyorum. Ama bence gayet güzel. Kutusu zaten 10 üzerinden 9. Çok güzel bir kutu. Yani seriyi tamamlamayı düşünüyorum. Sizin yerinizde olsam kesinlikle bu seriyi tamamlarım. Diğer serinin diğer arabaları da gayet güzel. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük bir videomuzun daha sonuna geldik. Genellikle video atmaya çalışacağım. Shorts videolarım da olacak. Beklemede kalın. Kendinize iyi bakın.